Evet, cümleten selamın aleyküm. Acaba Babi abi nerede? Babi abi neredesin ya? Babi abi neredesin? Allah'ını seversen neredesin ya? Bak burada bütün YouTuber'lar toplandık. Burada patates adam bile var ya. Burada bütün YouTuber'lar topladık, Babi abi yok. Arkadaşlar neyse, size en iyisi Babi abi gelene kadar bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve güzel bir yorum bırakın arkadaşlar. Sizden en az bir bu videonun şerefine dört bin like bekliyorum. Eğer en az dört bin like gelirse bu serinin devamını çekeceğim arkadaşlar. Dün gece Babi abi beni aradı. Dedi ki ya dedi Emirhan dedi ne yapıyorsun ya dedi. Ben dedim ki Babi abi çok iyiyim ya, sen ne yapıyorsun dedim. O da dedi ki ben de iyiyim dedi. Ya dedi bizim alışveriş merkezi var ya dedi. Onun açılışını yapacağız Emirhan dedi. O yüzden senin de acilen gelmen lazım. Bütün YouTuber'lar geliyor, senin de kesin ama kesinlikle gelmen lazım dedi. Ben de dedim ki tabii ki gelirim abi ya dedim. Sonuçta o alışveriş merkezi benim de alışveriş merkezim sayılır. Tamam tamam şaka yaptım yani, benim de sayılmaz da alışveriş merkezi neredeyse ben de oradayım dedim. Bütün YouTuber'lar geliyorsa ben de geliyorum abi dedim. Geldim ama bütün YouTuber'lar toplandık, Babi abi yok. Evet. Evet güzel güzel, bakalım burada kim varmış? Laney varmış, maymun varmış. Dur bir dakika, bunlara bir tane el sallı. Oğlum el sallayacaktım la, yanlış yaptım. Laney varmış, maymun obi varmış, Canki varmış, bir de Bay Patates varmış, bir de ben varmışım. Babi abi yok. <laughs> Allah'ım Babi abi neredesin, gel artık ya. Vallahi özledim. Evet şu an patatesin üstüne zıplıyorum. <laughs> Allah'ım ne yapıyoruz biz ya oğlum, patates ne yapıyorsun dur ya.
Like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco. On the trap like the narco.
Evet evet sonunda uzaklardan biri geliyor. Kim geliyor? Babi abi geliyor. <laughs> Allah'ım ya dur dur el sallayacağım. Babi abi selamünaleyküm, ne yapıyorsun ya? Vallahi seni o kadar çok özledim ki ya. Vallahi billahi çok özledim. Kafandan baloncuklar çıkıyor, bıyığını değiştirmişsin, şapka takmışsın. Ne bu hal abi, ne yaptın sen kendine ya? Neyse neyse, bugün alışveriş merkezinin açılışı için geldik, buraya toplanmış bulunmaktayız. Konuşma yapacağım. Evet bekliyoruz abi konuşmanı. Evet sayın seyirciler, şu anda görmüş olduğunuz gibi burada e, iki, dört, altı kişi toplamış bulunmaktayız. Gerçekten mükemmel bir YouTube organizasyonu. Gerçekten Babi abiye burada sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çünkü Babi abinin alışveriş merkezi bura. Ya Babi abi vallahi seni çok özledim ya. Allah'ım çok tatlısın abi, seni yerim ya. Upıçık kapıçık. Tamam tamam, senin bu bıyıklı halini yemem abi ya. Saçmalama abi ya. Şu bıyıklarını kes, ondan sonra gel, o zaman belki e, o zaman görüşebiliriz evet. Evet selam hello. Hmm, acaba İngilizce mi konuşuyor bu abla? Nasılsın diyor. Evet Lane abla da cevap bekliyoruz. I'm fine and you mu? Allah Allah. Abla bu İngilizce konuşuyor ya. Babi abi sen anladın mı? Abi ya nasıl anlamadın ya, söyleyeyim mi? Bak ben iyiyim sen nasılsın diyor ya. Git cevap ver hadi çabuk. Ben de iyiyim çok teşekkür ederim yaz. Ya abi git yaz hadi. Allah'ım ya gidiyor zıplıyor üstünde ya. <laughs> Abi cevap versene. Neyse neyse.
Evet, artık içeri gitme vakti. Abi bizi içeriye davet etti, gelin dedi, sizlerle çok özel sürprizlerim var dedi. Yani adam o kadar alışveriş merkezi yapmış yani. Abi abi alışveriş merkezi yaptıysa gerçekten güvenlik abi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Tamam tamam, içeri girmenin vakti geldi bence. Abi dedi ki yani madem bu kadar alışveriş merkezi yapmışsın Babi abi, gerçekten muhteşem olmuş. Ben de dedim ki Babi abinin para kazanmasına ihtiyacı var. O yüzden dedim arkadaşlar gideceğim buralardan bir sürü alışveriş yapacağım. Bütün dükkanlara gireceğim ve bir sürü şey satın alacağım. Evet, buna karar verdim şu an. Hem dur bakalım, bir yukarıya çıkalım bakalım ne var ne yok. Oo, bura neymiş lan? Ana, bende böyle bir şey yoktu. Bak bunlar güzelmiş arkadaşlar, ne güzel yapmış Babi abi ya. Aa dur dur dur. Ben burada bir tane smoothie alacağım. Yani meyve suyu. Evet, meyve suyumu aldım. Vallahi çok güzel ya Babi abi, vallahi çok teşekkür ederim ya güzel dükkanların için. Gerçekten. Aha burada sinema var. Sinemaya da gireceğim ya. Durun ama biraz da şuradan dondurma alayım. Kanki selamünaleyküm. Evet, buradan bir tane dondurma alabilir miyim? Evet, bir tane dondurma aldım. <laughs> Vallahi çok güzel. <laughs> Oğlum çok güzel alışveriş merkezi ya. Gerçekten alışveriş yapın, çabuk alışveriş yapın ve Babi abiye para kazandırmamız lazım. Adam o kadar uğraşmış ya. Adam bizim için açılış yapıyor arkadaşlar. O yüzden buradan make-up mı? Makyaj mı? Vallahi ben makyaj falan yapmam ya abi, kusura bakma. <laughs> Vallahi ağlamak üzereyim. Bu konu hakkında derin derin düşüncelerim var. Vallahi makyaj yapmayacağım ben. Evet, burada ne varmış? Süpermarket varmış. Süpermarketten bir şey zaten satın alamıyoruz ama ya bu abla vallahi boş boş gülüyor arkadaşlar. O yüzden hiç uğraşmıyorum ben bu ablayla. Karşıdaki neymiş lan? Ana. Oha, bura marangoz yeri falan mı? Burada masalar falan filan var. Burada masa satın alabiliyoruz galiba. Oo bak şu koltuklar güzelmiş ha. Ben bunlardan bir tane evime alayım en iyisi. Evet, bunları alayım ve bunları kargoyla benim evime yollar mısın Babi abi acaba? Neyse bunu sonradan konuşuruz Babi abiyle. Aha burada ne var? Burada da şampuanlar var galiba. Bir tane şampuan deneyebilir miyim acaba? Aha yıldızlar çıkıyor kafamdan. Evet, şampuanı denedim. <laughs> Güzel güzel güzel. Herkes alışveriş yapıyor. Herkes Babi abiye. Bir saniye, bir de tuvaletim geldi galiba. Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye buraya e, bu, bir saniye buraya bakmayın, tamam mı? Arkadaşlar bakmayın diyoruz, bir dakika durun ya. Ya siz orada madem bakıyorsunuz o zaman tamam bakmayın dedi, bakmayın.
Fıtı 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 fıtı.
<laughs> Tamam, buradaki işimizi de hallettik. Şuradan bir elimi yüzümü yıkayayım. Kanka ne yapıyorsun ya? Vallahi Babi abinin alışveriş merkezini ben çok sevdim. Hadi çıkalım, tuvaletimizi de kullandığımıza göre bir üst kata çıkalım bakalım oralarda neler varmış ya. Bakalım bakalım buralarda neler var. Aa bu dükkan bitmemiş abi. Burayı bir tane bitir abi. Bak burada bir tane bir şey satın alacağım. Bura bitecek, tamam mı? Bak bunu yapman lazım. Burada gayet güzel bir kat galiba. Aha burada pizzacı var. Burada masaj salonu var. Bir tane de pizza alayım, akşam yiyelim ya. Şu an çok aç değilim ama dursun, bu da elimde dursun. Aa burada bitmemiş. Ulan be araba ya. Vay be arkadaşlar. Ulan ben bu arabayı almak için ne kadar uğraştım zamanında, sizde haberiniz var mı? Patates arabanın üstünde geziyor ama haberin yok. Maymun abi abi. Abi ya senin de haberin yok değil mi? Abi pizza aldım, dondurma aldım abi. Burada dondurma aldım abi, pizza aldım, dondurma aldım. Burada ice cream aldım abi, bir sürü bir şey aldım demiştim. Allah'ım ya, eski anılar aklıma geldi, şu an çok pis duygulandım.
Ha, alışveriş yapanlara hediye veriyorlarmış. Abi ben yaptım ki. Vallahi yaptım. Bak abi bak. Bak meyve suyu aldım, telefon aldım, dondurma aldım. Kemik aldım abi. Telefon aldım, kemik aldım, dondurma aldım, meyve suyu aldım abi. Telefon aldım, kemik aldım, dondurma aldım, meyve suyu aldım abi. Bak kemik aldım abi. Abi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gaz, elinde saz hep beklemiş gözlerinde.
Evet, günlük duygulanma kotamızda doldurduğumuza göre, günlük dozumuzu aldığımıza göre devam edebiliriz. Çünkü bu video öyle bir video değil oğlum ya. Hemen valla gaza geliyorsunuz siz de, hemen modumuzu değiştiriyorsunuz. Dur bakayım burada neler varmış. Aa şapkalar lan, dur şapka satın alacağım. Kulaklık değil abi ya, sen bana bir tane şapka versene. Mavi şapka olmadı, beyaz şapka. Oo bak, beyaz şapka her zaman elbiseme uyuyor ya. Elbisem de siyah ya, üstüne de beyaz. Hatta bir tane de ayakkabı alırım. Uf var ya, on numara beş yıldız olur. Şimdi nerelere gitsek ya, burada yine şampuanlar var. Ben zaten şampuan almıştım. Aa bir dakika bir dakika. Buradan testereler falan satın alıyor. Biz buradan İngiliz anahtarı alıyoruz. Evet, dünyanın en saçma şeyi. Her neyse, devam edebiliriz be. <laughs> Aa saçımızı kestirsek mi ya? Oğlum değiştireceğim lan saçımı. Allah oğlum ya, gene dünyanın en saçma şeyi oldu ya. Değiştir şunu bakayım bir, başka ne var? Oğlum bu ne? Allah'ım hiç yakışmadı ya. Vallahi gözlüğüm gözlükten taştı ya, böyle olmaz. Boruz kafa hiç olmaz. Boruz kafa hiç olmaz. İyi tamam ya, vallahi en iyisi bu arkadaşlar. Şimdilik kalsın böyle, Allah'ım tipe bak ya, Allah'ım ya. Tamam böyle kalsın bakalım, bir şey olmaz. Şimdilik kullanabiliriz bence bu saçı. Aa bir dakika, buradan da kep satın alabiliyoruz. Şapka değil de kep. Aynen, bunlar daha güzel güneş şapkaları. Aynen arkadaşlar, bunlar daha yakışıklı olabiliriz bunlarla sanırım. Hem hangi renk daha güzel oldu ki ya? Sarı mı daha güzel oldu? Tamam ya, sarı güzel oldu gibi arkadaşlar. Burada ne var? Burada da ayakkabı var. Aynen aynen, burada bir tane de beyaz büyük bir ayakkabı alayım. Burada başka bir ayakkabı yok. <laughs> Allah'ım ya. Kanka kanka sen oradan bir tane be- beyaz ayakkabı al bakayım bir nasıl yakışacak mı bakalım. <laughs> Allah'ım tipe bak. <laughs> Tamam yukarı çıkalım bakalım başka neler var. Abi farklı neler var ya. Vallahi senin alışveriş merkezin bir güzel olmuş ha. Kanka selamünaleyküm, bana bir tane telefon verir misin? Evet, telefonumuzu da aldık, bununla selfie çekinebiliriz. Bununla Babi abiyle fotoğraf çekinebilirim ve evet güzel şeyler yapabilirim. Buradan ne? Buradan da sabun alıyoruz arkadaşlar, baloncuklar çıkıyor. Oğlum çok güzel olmuş alışveriş merkezi ya arkadaşlar, ben çok beğendim. Oo burada mücevherler falan var. Ya Babi abi var ya, sen de iyi kazanmışsın var ya. Ulan ben de bunlar yok ya. Burada tek taş yüzükler var, burada bilezikler falan var. Ulan var ya, bir tane sevgilim olsaydı burada tek taş yüzük götürürdüm ona. Ulan ne yapsam ben de, ben benim sevgilimden, evet siz değerli takipçilerim, ben de takipçilerime hediye alırım. Madem sevgilim yoksa ben de onları alırım, evet çok mantıklı. Arkadaşlar ya çok beğendim ben. Eğer siz de bu serinin devamını istiyorsanız gerçekten sizden en az bir dört bin like bekliyorum. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz de lütfen ama lütfen aşağıda bulunan kırmızı butona tıklayarak kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Buradan da koskocaman bir tane kitap aldık. Evet, gece yatarken bunu okuyarak uyuyacağım. Bu kitapta oku oku bitmez, Allah'ım ne kadar saçma ya. Allah. Oğlum ya geldim sinemaya, tek başıma oturuyordum, geldin yanıma oturdun, Lane'yi bir de hi diyor ya, bir de İngiliz yazıyor. Biz de cevap vereceğiz madem İngilizce cevap vereceğiz ama hello yazalım bakalım. Merhaba merhaba, evet merhaba. Evet heh. Which movie do we watch? Evet güzel ama İngilizce. Oğlum ne dedi la bu şimdi?
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
He, hangi filmi izliyoruz dedi. Vallahi ben de bilmiyorum ki ya. I don't know yazalım bakalım. Ben de bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum ya. Ben burada oturuyordum. Sen niye geldin yanıma oturdun ya? Lol mu? Allah'ım bir de gülüyor, bir de bizimle dalga geçiyor. <laughs> Allah'ım ya. Yani film güzel ama but very fantastic movie yani böyle değişik fantastik olan bir film yani oğlum, yani tam olarak ne izlediğimizi bilmiyorum ama tam olarak ne dediğimi de bilmiyorum Allah'ım. Diyor ki patlamış mısırlar nerede diyor. Vallahi patlamış mısırlar alt katta kaldı ablacım, yani sen onları alıp öyle gelecektin sinemaya ama oradan mı ben söyleyeyim ya. Alt katta, alt katta. Alt katta nasıl yazılıyordu? At down floor. Evet. Yazdım. Oğlum var ya, İngilizce konuşuyorum ya, ne kadar mükemmelim. Heh, ne diyor? Oh, okay. Let's watch this emotional movie. Yani arkadaşlar diyor ki tamam hadi bu duygusal filmi izleyelim. Oğlum bu duygusal bir film değildi ama ben fantastik böyle savaş filmi falan izliyordum. Burada askerler falan çatışıyordu, dövüş falan vardı. Ben öyle filmler seviyorum, böyle araba yarışı falan ya. <laughs> Arkadaşlar ya, yanımızda kız var diye duygusal filme başladık ya, böyle bir saçmalık olamaz. He, I like your hair. Yani diyor ki saçını beğendim diyor. Ulan bak şimdi ya, iltifat falan etmeye başladı. Bir de duygusal film falan izliyoruz. Ne desek thank you diyelim bari. Teşekkür edelim arkadaşlar. Ama bak ben şimdi birazcık utandım yani. Ne desek ki oğlum ya. Arkadaşlar mükemmel İngilizcemi konuşturdum ve ne yazıyorum? Never felt emotional to me. X'de. Yani dedim ki bu benim için hiç duygusal gelmedi bana dedim film dedim. Evet ben araba yarışı izliyordum. Ben araba yarışları, dövüş filmi falan izliyordum. Ulan kız diyecek ki ulan ne güzel romantik ortamın içindeyiz diyecek. Gerizekalı mısın diyecek ya. Evet sanırım elimi tutuyorsun mu? Abla vallahi ben elimi tutmuyorum. Ben kimsenin elini tutmuyorum abla ya. Ben burada video çekiyordum abla. Ya yani yani gülüyorsun falan. Abla vallahi billahi. Şimdi yani bilemedim ki. Aman Allah'ım utandım diyor. Evet ben de utandım ya, bir dakika dur ya. Ulan dur bari şuradan telefona bakayım birazcık, Roblox'a falan bir Brawl Stars'ta kutu falan açayım oğlum, utandım ben, telefondan bir şeyler yapayım ya. Aa bir dakika, diyor ki birilerine mesaj mı atıyorsun telefondan diyor. Yok yok vallahi kimseye mesaj attım yok ya. Ben şeye ya, telefonda şeye saate baktım ya vallahi, yoksa sinemadayız yani biliyorsun ben film izlerim yani, aksiyon filmi izledim, romantik film pek istemiyorum ama yok yok vallahi billahi saate baktım ya. He diyor ki tamam canım. Canım mı Allah'ım ya. Diyor ki telefon görmek istemiyorum diyor ya. Odaklan diyor, filme odaklan diyor. Ya Allah'ım ya, tamam özür dilerim yazayım bari. Tamam bak ben burada meyve suyu içerek film izliyorum. Abi abi gel beni kurtar ne olur ya. <laughs> Abi hani alışveriş merkezinde eğlenceli şeyler yapacaktık. Bu ne abi ya, vallahi sinemada kaldık burada ya.
Aha Babi abi geldi. Abi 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 sinemadayız, sessiz olmamız lazım. Abi beni kurtar. Abi gel beni kurtar buradan, hadi abi hadi dışarı çıkacağız, gel gel. Heh, tamam çıkabilir miyim şu an? Abi oturma, sen niye oturuyorsun ya? Abi abi çıkalım artık. Abi ne yapıyorsun orada ya? Geldi önümüze oturdu, film izliyor ya. Abi kurtar beni ya. Vallahi dört saattir film izliyorum abi burada ya. Hadi abi beni çıkart buradan. Abi çıkalım artık. Aha yanımıza geldi. Hadi çıkıyoruz artık değil mi abi? Hadi çıkalım biraz ya. Aha zıplıyor, tamam tamam. Hadi çıkıyoruz artık, çıkıyoruz. Yeter artık ya. Vallahi sabahtan beri film izliyoruz. Vallahi ben kendi videolarıma bu kadar izlemiyorum ya. Ah sana ne oldu diyor. Ya ama artık dışarı çıkıyoruz artık. Dışarı çıkmanın vakti gelmedi mi sence de? Yani artık sıkılmadın mı? Ben çok sıkıldım artık, hadi gidelim. Heh diyor ki no problem diyor abi abi. Abi adamsın ya, vallahi adamsın ya, hadi gidelim ya. Oh be, sonunda sinemadan kurtulduk arkadaşlar ya. Yemekhanede, burada restoranda toplandık arkadaşlar. Şimdi Babi abi de gelecek. Vallahi karnım çok acıkmıştı ya. Vallahi billahi Babi abi nerede kaldı acaba? Babi abi aha geldi abi ya, hoş geldin hoş geldin ya. Vallahi yemeğimizi de yedik. Vallahi çok güzel bir gündü abi. Sana gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. Vallahi sabahtan beri geziyoruz dolanıyoruz, her şeyi yaptık. Sinemaya girdik, burada bir sürü alışveriş yaptık. Bir de burada yemek yedirtiyorsun bize. Vallahi adamın dibisin Babi abi, seni çok seviyorum ya. Evet galiba Babi abi de bize çok seviyor. Hiç cevap vermediğine göre muhtemelen beni çok seviyor Babi abi. Evet ben de onu çok seviyorum. Lan ne, ben saç yaptırmak güzel, nice yani. Ya abi ne diyorsun ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya abi, vallahi beni çok güldürüyorsun abi ya. Abi ya İngilizce konuşacaksın ya. Hep bak o da diyor, bak senin saçını da beğendim diyor. Evet evet güzel güzel. Evet yemeğimizi de yedik. Ulan çok eğlendik ya, karnımızı da doyurduk. Abi dedi ki en üst kata gidelim dedi, size çok özel sürprizlerim var dedi. Bir de çatı katındaki manzara falan süpermiş. Gerçekten en üst kata, çatı katına çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Hemen gidelim. Geldiniz mi? Ulan asansörü kullansanız niye koşa koşa geliyorsunuz abi ya? Nereden çıkıyorduk? Heh bunun tersinden çıkacağız. Evet şuradan çıkıyoruz. Hadi hadi kankalar kankalar gelin gelin gelin. Kanka oradan değil la canki. Oğlum ters taraftan çıkıyor, ne? Buradan çıkarız. Evet işte burası, ulan çok güzel ya. Vallahi billahi çok güzel. Ben de çok sevmiştim burayı. Seninki de bir on numara beş yıldız olmuş ya. Vallahi süper olmuş abi ya. Ben çok beğendim gerçekten. Şöyle bir manzarasına da bir bakalım. Vallahi bakın arkadaşlar, onlar da Efso falan diyor. Süper olmuş abi falan diyorlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Vallahi A V M'nin belki de en güzel yeri gerçekten. Çok güzel krallar mekanı yani arkadaşlar. Harikaydı. Ben çok sevdim. Aha kupa. Abi çok güzel ya. Bak bu da senin kupan işte. Gerçekten çok iyi alışverişler yaptığın için vay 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 çok güzel kupa ya. Harbi diyorum bak, çok fazla alışveriş satışı yaptığın için ve çok güzel para kazandığın için böyle abi. Dur dur şurada bir fotoğraf çekinelim. Abi poz ver, abi poz ver, kupayla beraber bir fotoğraf çekinelim. Hadi oğlum siz de arkamıza gelin ya, patates falan. Oğlum arkamıza gelin lan, fotoğraf çekiniyoruz hadi. Vallahi süper çıktık, tamam. Ulan Babi abi, Babi abi. Abi nereye kayboldun? Lan lan ne oluyor? Abi ne yaptın?
Sefa abi ne yaptın? Abi Allah'ım ya Rabbim ne yaptın abi ya? Abi niye sildin alışveriş merkezini ya? Ben onu unutmuşum. Abi ne yaptın sen? Lan oğlum ya. Ya abi Allah'ını seversen neden ya? Neden abi, neden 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 niye sildin abi? Ne güzel oynuyorduk, ne güzel abi, en üst kata çıkmıştık, şimdi bütün her şey gitti abi ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim abi ya, of ya. Kaç emir mi? Abi dur dur abi, vallahi ben bir şey yapmadım. Abi tamam, elinde sopayla beni niye kovalıyorsun abi, ben ne yaptım sana ya? Abi Kur'an çarpsın ben silmedim abi, vallahi ben silmedim ya. Abi sen kendin sildin, ben bir şey yapmadım. Allah'ını seversen beni niye kovalıyorsun ya? Tamam mı? Heh, sakinleştin mi? Abi Sefa abi vallahi ben bir şey yapmadım abi, sen kendin yaptın ya. Ben ne yaptım abi abi sana ya? Allah'ım neyse tamam tamam, siniri geçti herhalde arkadaşlar. Ya oğlum gitti güzel abime ya. Ulan bunlar elimde kaldı. Burada pizza, balık var, gitar var, şeker var. Burada bir sürü şey kaldı la. Ulan bari size şarkımı çalsam ne yapsam ya? Oo hayır ben gidiyorum dedi ve gitti. Ana oğlum Lane gitti la. Vay be. Lane küstü abi gitti ya. Vallahi sinirlendiler galiba. Allah Allah. Oğlum bu ne lan böyle? Vallahi billahi abi. Sen de yanlışlıkla niye alışveriş merkezini sildin abi ya? Ne güzel takılıyorduk içeride. Neyse canı sağ olsun abi, bir şey olmaz yani, ne olacak? Ben gidiyorum, bir daha gelmem mi? Lan canki vallahi tamam kanka lan, küsme lan, küsme oğlum. Tamam niye küsüyorsun ya? Bak bu da sinirlendi gitti. Oğlum tamam. Ana abi canki de gitti. Abi o da gitti, ne yapacağız abi? Abi herkes gidiyor ana. Lan Babi abi de elinde sopayla yürüyün gidin lan <laughs> diyor galiba. Bu nasıl iş ya, ben gidiyorum. Allah'ım patates kanka, daha karnımız aç ya, patates. Sen de birazcık patates kızartması yiyecektik ya. Oğlum nereye gidiyor, sen de gidiyor. Allah'ım Babi abi ya, elimde gitarla kaldım ben. Vallahi gitarla kaldım ben elimde. Vallahi gitti güzelim A V M, daha da gelmem mi maymun. Oğlum dur lan dur, gitarım kaldı bende. Gitarı iade etmem lazımdı. Abi abi gitarı iade edeydim ya. Abi bu benim elimde kaldı. Tamam tamam, ben o zaman size bir gitar çalayım da siz bir sakinleşin abi. Tamam çalıyorum. Mardin kapısından atlayamadım, Mardin kapısından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım, liralarım döküldü toplayamadım. O yare mektup yazdım yollayamadım, o yare mektup yazdım yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem bal giymiş, ben karalıyım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem bal giymiş, ben karalıyım. Hadi ben kaçar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Yani çok komik, çok değişik, komik bir bölüm oldu yani. Babi abi bizi alışveriş merkezinin açılışına davet etmişti. Onun açılışına geldik. Gerçekten çok güzeldi. Yani sonra birazcık komik ve değişikti ama olsun, yine de bence eğlenmişsinizdir. Sizden en az dört bin like bekliyorum arkadaşlar. En az dört bin like gelirse Babi abiyle daha fazla video gelecek. Bu tarzda daha güzel içerikler için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.